Hazır mısınız? Labubu'yu gizli güvenlik kameralarıyla yakalıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir tane gizli güvenlik kamerası var ve bugün Labubu'yu bunlarla yakalayacağız. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, güvenlik kameralarımızı başlattım gördüğünüz gibi. Şu anda birinci güvenlik kamerasını izliyorsunuz. Ve arkadaşlar buradaki birinci güvenlik kamerasında gördüğünüz gibi binanın içine bir tane gizli güvenlik kamerası koydum ve buradan arkadaşlar ne, neyin olup bittiğini buradan göreceğiz tamamen. Şu bu bizim birinci güvenlik kameramız. Şimdi diğer güvenlik kameramıza geçiyorum. Evet, bakın bu da bizim diğer güvenlik kameramız. Bu da tam asansörün önüne bakıyor arkadaşlar. Labubu bebeği, bebeği canlanıp eğer evin içine doğru gelmeye çalışırsa onu ilk başta burada göreceğiz gördüğünüz gibi. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar şöyle ama herhangi bir şey yok. Hiçbir bebek gelmiyor şu anda. Labubu bebeği böyle yürüye yürüyerek, yürüyerek geliyor arkadaşlar. O yüzden biraz şöyle bekleyelim. Asansörün kapısı açılırsa anlayın ki labubu bebeği evin içine geliyordur arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar şöyle. Biraz bekleyelim. Bence bir hareketlilik görürsek arkadaşlar hemen diğer kameraya geçeceğim. Şu anda ikinci kameradayız. Evet, diğer kameraya geçtim. Bakın arkadaşlar, burası da benim evimin kapısının önü. Tam evin kapısının önüne bir kamera koydum. Bu kapı açılırsa anlayın ki labubu bebeği evin içine girmiştir. Evet, şu an bu kapı kapalı arkadaşlar. Diğer kameraya geçiyorum. Evet, burası da benim mutfağım arkadaşlar. Bakın mutfağa bile gizli güvenlik kamerası koydum. Çünkü labubu bebeği belki mutfağın içine gelir, orada yemek falan yer ya arkadaşlar. Belki karnı acıkmıştır, belki yemek falan filan yer diye ben buraya da kamera koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bekleyeceğim şöyle biraz. Sanki bir ses geldi arkadaşlar. Evet, sanki bir bir dakika bir dakika kapı açılma sesi gelmiş olabilir. Diğer kameraya bakalım hemen bir. Oh, kapı açılmış. Evet, o sesler doğruymuş arkadaşlar. Kapı açılma sesi duymuştum. Bakın kapı açılmış. Kapı açıldığına göre labubu o zaman evin içinde. Baksanıza kapı açılmış. Demek ki o duyduğum sesler doğruymuş arkadaşlar. Diğer kameraya geçiyorum şimdi hemen. Oh, bakın burada labubu bebeği kayboldu. Gördünüz mü labubu bebeğini? Bir anda gelip bir anda geri gitti. Arkadaşlar evin içine girdi. Bakın güvenlik kameraları olmasa onu yakalayamayacağız. Bir kere gördük şu anda gördüğünüz gibi. Labubu bebeğini bir defa gördük. Diğer kameraya geçiyorum hemen. Belki diğer kameralarda da karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, şurada biraz bekleyelim. Burası benim evimin salonu. Bakın görüyor musunuz? Salona bakalım gelecek mi labubu bebeği? Bekliyoruz arkadaşlar. Labubu. Şu anda diğer odalarda geziniyor olabilir arkadaşlar. Şu anda bu güvenlik kamerasını açtım ben. Bekleyelim biraz. Belki gelir arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, şu an henüz daha labubu bebeği gelmedi. Diğer kameraya geçiyorum şimdi. Oha! Bakın burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim bilgisayar odama girmiş. Bakın şurada benim bilgisayarım var. Yatağım var ve labubu bebeği şu anda tam orada gördüğünüz gibi. Ah, gitti. Kayboldu. Arkadaşlar bütün odalarda büyük ihtimalle beni arıyor şu anda. Bütün odalara teker teker bakıyor. Beni bulmaya çalışıyor büyük ihtimalle labubu bebeği. Bakalım şöyle diğer kameramıza. Ah, kapı kapanmış.
Kapı kapanmış arkadaşlar. Daha yeni bu kapı açıktı, gördünüz mü? Kapı kapanmış. Sanırım evden gitmiş olabilir bu arada. Biraz bekleyeceğim şöyle. Herhangi bir hareketlilik olmazsa tekrardan kapıya bakacağım arkadaşlar. Kapı kapanmış gözüküyor. Birisi kapıyı kapatmış. Kim kapatmış acaba? Bekleyelim biraz. Şu an hiçbir hareketlilik yok. Evet arkadaşlar, hiçbir hareketlilik yok. Diğer kameraya geçiyorum. Evet, kapıyı kapatmışlar. Bakın kapı kapanmış. Labubu bebeği evimize gelip sonra hemen geri gitti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o kadar kısa sürede benim evimin içini gezdi ki. Bakın güvenlik kameraları olmasa onu yakalayamayacağız. Gördünüz mü? Kapıyı kapatmış ve gitmiş şu anda. Bakın kapı açılacak mı diye biraz bekleyelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle kapı açılmayacak ama. Şöyle bekliyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatmış ve çıkıp gitmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Demek ki güvenlik kamerası olmasa onu yakalayamayacağım. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey bu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi güvenlik kameralarını durdurdum. Labubu'nun çok gizemli bir animasyonu var arkadaşlar. Bugün şimdi bir de onu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, animasyonumuz başlıyor. Labubu'nun gizemli animasyonunu şimdi hep beraber sizinle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir tane adam geldi. Arabasını park etti. Ve aa, mazot dolduruyor arkadaşlar. Evet. Mazot dolduruyor şu an arabasını. Arabasının mazotu bitmiş ve o yüzden mazot dolduruyor. Bakın. Yoksa bir yandan arkasından labubu mu gelecek? Gelebilir arkadaşlar her an. Bekliyoruz bakalım. Evet, şu an arabasını dolduruyor. Aa, tuvaleti gelmiş. V C'ye gidecek. Evet arkadaşlar, bakın koşa koşa V C'ye gitti. Aha, labubu burada. Labubu geldi. Evet, o burada işte gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir şey. Labubu. Ne yapacak acaba? Bir kötülük yapacak büyük ihtimalle. Acaba nasıl bir kötülük yapacak? Ne yapacak acaba arkadaşlar? Aha, bir dakika, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor? Arabasını bozuyor. Arabasına sanırım mazot yerine petrol, benzin koymuş. Olamaz arkadaşlar. Mazot yerine benzin koymuş. Adamın arabası şimdi çalışmayacak arkadaşlar.
Yes!
Adamın arabası şu anda çalışmayacak. Bak, bak bozuldu, gördünüz mü?
Oh my God!
Arkadaşlar çünkü mazot yerine benzin koydu arabaya.
Oh no!
Labubu yaptı bunu da işte bak. Labubu sen var ya, hep bir kötülük yapıyor arkadaşlar. Bak bakalım şimdi başka ne kötülük yapacak. Aa, yüz dolar var orada. Aa, tuzak kurdu. Aa, tung tung sahur dedi. Aa, arkadaşlar tuzağa düştü. Tung tung sahur'un dede versiyonu. Bakın dede tung tung sahur. Tuzağa düştü arkadaşlar, gördünüz mü?
What?
Aha, ne oluyor? Tung tung sahur dede çıldırdı arkadaşlar. Aha. Labubu'ya büyü yaptı arkadaşlar. İçine mi girdi Labubu'nun? Labubu'nun içine girdi. Daha korkunç bir labubu oldu bu. Labubu egze. Bu labubu egze oldu arkadaşlar.
Yeni animasyonumuza geçtik. Pizzacıdayız. Evet, bu da pizzada çalış pizzacıda çalışan bir adam. Aa, üç tane pizza istiyoruz diyor. Ve e, hastaneye getir diyor. Evet, pizzacıdan üç tane pizza istedi. Pizzacı diyor ki otuz dakikaya oradayım diyor.
Yes!
Tamam. Evet, otuz dakikaya pizzalarınız hazır diyor. Aa, arkadaşlar bunlar kesin bir iş çeviriyor. Bak bunlar bir iş çeviriyor. Böyle güldüklerine göre bunlar var ya kesin bir iş çeviriyor. Bunlar böyle gülüyorsa kesin bir iş çeviriyordur. Evet, pizzacı geldi. Pizzaları getiriyor. Pizzacı geldi arkadaşlar. Kapıyı çalıyoruz. Ve doktor gördüğünüz gibi kapıyı açtı. İçeri gel diyor.
Yes!
Lan gitme içeri. Hayır. Arkadaşlar içeri gitti ya. Her şey bitti şimdi. Bu çocuğa bir şey yapacaklar. Pizzacıya bir şey yapacaklar şimdi. Evet, toplam otuz dolar diyor. Evet. Aa, para yok.
Oh no!
Aa, para yok. Para yok arkadaşlar.
Yes!
Geçmiş olsun. Para yok. Oo, bak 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 ne yapıyorlar? Olamaz. Pizzacıyı bayılttılar. Pizzacıyı bayılttılar arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve şimdi ona bir büyü yapacaklar. Bakın. İksir veriyorlar şu anda ona. Olamaz. Yeşil bir iksir verdiler arkadaşlar ona. Acaba onu neye dönüştürecekler? Çok merak ediyorum. Bakın onu laboratuvara taşımışlar. Aa! Labubu'ya dönüşüyor. Fark ettiniz mi? Yavaş yavaş labubu'ya dönüşüyor. Bakın labubu oldu bu tamamen. Labubu. Evet, artık o bir pizzacı değil, artık o bir labubu.
Oh my God!
Labubu. Artık labubu oldu arkadaşlar. Pizzacı değil o. Evet, bu da Tung Tung Sahur. Bakın güneşleniyor şu anda gördüğünüz gibi. Ve labubu ve ailesi geldi. Bakın bu erkek labubu, bu da kadın labubu. Bir kötülük yapacaklar arkadaşlar büyük ihtimalle şu an Tung Tung Sahur'a. Evet, Tung Tung Sahur'a bir kötülük yapacaklar. Ne yapacaklar acaba? İzliyoruz arkadaşlar, var ya hep kötülük yapıyorlar ya. Aha bak. Aa, güneş kremini mi çalacaklar? Aa, güneş kremini çaldılar. Ve farklı bir güneş kremi koydular oraya. Acaba ne koydular arkadaşlar? Acı biber koymuşlar. Güneş kremi değil o. Acı biber koymuşlar arkadaşlar oraya. Şimdi Tung Tung Sahur sürecek onu kendine.
Evet bak güneş güneş onu yaktı şu anda. Hayır tung tung sahur yapma. Olamaz. Her yerine sürdü arkadaşlar. Acı biber sürdü, farkında değil ama. Baksanıza arkadaşlar, farkında değil. Şimdi yanacak. Yandı bakın, yandı. <laughs> Evet suya atladı. <laughs> Ya bu labubular hep böyle kötülük yapıyor arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Tung tung sahuru yaktılar. Evet arkadaşlar, bir animasyonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an etrafında yeni videolar çıktı. Yeni videoları hemen tıklayarak izleyebilirsiniz. Bakın etrafında şu an yeni videolar var. Buradaki yeni videoları tıklayarak izleyebilirsiniz. Labubu hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.